Yaklaşık 10 sene sonra Formula 1 Türkiye'ye dönüyor ve bakın karşımızda kim var? Türkiye'de Formula 1 denince akla gelen ilk isim Okay Karacan. Okay abi nasılsın?
Çok iyiyim, sen?
Sağ ol, ben de iyiyim. Hayrola, ne yapıyorsun burada?
Ah, büyük bir özlem vardı.
<laughs>
O özlemi gidermeye artık 15 Kasım belli oldu ya. Her hafta bir gelip burada tur atıyorum. Anılar.
Peki nasıl gidiyor bu arada, heyecan dozun ne seviyede gerçekten?
Gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten yani uzun süredir beklediğin bir dostunla yeniden kucaklaşacakmışsın gibi bir his var içimde. Vallahi gerçekten öyle.
Burada anlattığın ilk yarışı hatırlıyor musun abi?
Hatırlamaz mıyım? Tabii ki hatırlıyorum. Çok güzeldi. Yani İstanbul'a gelmesi için çok çabalamıştık. İstanbul'a gelen bir yarışta görev almak ki 2005'te geldi. 5 sene sonra bu yarışı anlatmak için mikrofonun karşısına geçmek benim için inanılmaz, paha biçilmez bir duyguydu. Olağanüstü bir duyguydu.
Peki abi, filmi biraz daha başa saralım. O yıllarda NTV çatısı altında birlikte de çalışıyorduk. Bu araziye daha pist yapılmamışken geldiğin ilk günü hatırlıyor musun? Kafandan neler geçiyordu?
Ya buraya ilk geldiğimde burası bildiğin dutluktu. <laughs> Burası açıklandı. Geldik baktık, evet dedik, burayı nasıl yapacak? Herman Tilke bir yolunu bulur dedik. Daha sonra da şu ana tribünün arkasında temel töreni yapıldı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da o zaman temeli attı, konuştu ve ben ilk röportajı Formula 1 ile ilgili onunla yapmıştım. Hatırladığım o an açıkçası. Yani dedim ki başbakana, efendim izliyor musunuz dedim. Evet evet izliyorum dedi. Favoriniz var mı dedim, ailecek sevdiğiniz bir pilot. Tabii Schumacher'i izliyoruz, beğeniyoruz Schumacher'i dedi. Yani ilk hatırladığım inşaatın temellerinin atıldığı anki o anıdır ama daha önce geldiğimde gerçekten dutluktu buralar.
Peki şu anda start finish düzlüğüne çıktık Okay abi. Bu asfalta ayak basmak sana neler hissettiriyor?
Heyecan vardı. Bütün anlattığım yarışlar, gittiğim pistler, onların toplamındaki duyguları neredeyse ciğerlerimde hissediyorum. Hepsini. Japonya'yı, Brezilya'yı, Monza'yı, Belçika'yı, Almanya'yı, hemen hemen gittiğim bütün pistlerin heyecanını toplamışım ve müthiş bir karışım elde etmişim gibi tarif edemem.
Peki Okay abi, şimdi zannedersem pistte küçük bir turumuz var, doğru mudur?
Atalım bir tur, gösterelim kendimizi.
Peki o zaman haydi arabaya doğru ilerleyelim.
Hadi bakalım gel.
Peki ilk yarışı 2005'te McLaren Mercedes adına Kimi Raikkonen kazanmıştı abi. Bu yarış için podyum adayların kimler?
Lewis Hamilton, Bottas, Verstappen, Albon bu dörtlüden biri kazanacak gibi gözüküyor. Ama yağmur olursa ve kaotik bir yarış izleyecek olursak o zaman kim bilir, hepsi kazanabilir. Bu arada şu viraj bilet alanlar için çok gelecek vaat ediyor. Çünkü buraya büyük bir hızla gelecekler ve sola doğru gerçekten sert bir ilk viraj alacaklar. Oradaki çakıl havuzuna düşebileceğin kadar bir risk var. İlk virajı aldıktan sonra tabii ki vitesler yavaş yavaş yükselmeye başlayacak. İkinci virajla birlikte kopacaklar. Yani bu tribünde olanlar ve arkada köşedeki tribünde olanlar buradaki aksiyonun tamamını görebilirler.
Okay abi, İstanbul Park'ta hiç yarışmamış pilotları düşünelim. Burada hangi pilotların rekabetini izlemek isterdin?
Ayrton Senna ile Alain Prost'un burada yarışmasını çok isterdim. O McLaren Honda'da efsane yaptıkları sezonu. İkisi burada yarışsaydı, mekanik çağın otomobilleriyle yarışsalardı ve ben izleseydim. Çok çok isterdim gerçekten.
İstanbul Park'ın pilotlar için en iyi 3 yanı sence ne?
Bir kere çok seviyor olmaları, sonsuz bir şekilde bitmeyeceğini düşündüğün üst üste eklenmiş virajlar zinciri diyeyim. Sürekli dönüyorsun ve sürekli döndükçe üzerindeki baskı, özellikle boynuna uygulanan G kuvveti artıyor. Kontrolünü kaybedebilirsin, otomobili kontrol etme şansını kaybedebilirsin. Lastiklerin sorgulanıyor, otomobil sorgulanıyor. Otomobille, lastiklerle pilotun tam anlamıyla ahenk içerisinde olması lazım. Bir balerinin dönüşü gibi düşün 8. viraja giriş ve sonucu. Asla hata yapmaman lazım. İyi bir görüntü vermen lazım.
İlk yarış burada 2005 yılında yapıldı. NTV günleri. 7 yıl boyunca bu pist yarışlara ev sahipliği yaptı. İçlerinden en unutamadığın 3 yarış.
Valla burada tabii ki son anlattığım yarışta Sebastian Vettel'le Mark Webber'in kazası artık dünya literatürüne girdi. Sebastian Vettel, ooo, Red Bull'dan ateş fışkırıyor. Acemiliğin böylesi. Büyük kavga var, büyük kavga var diye bağırdığım o yarış tabii ki unutulmaz bir yarış.
Red Bull Racing patronu onları yarıştırmak istiyor ama bir de takımın hiç kimsenin bilmediği gizli anlaşması olabilir.
Evet, çok yaklaştı.
Aman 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 aman. Sebastian Vettel, aa, inanmıyorum.
Ve kazanç var. İnanılacak gibi değil.
İnanılmaz bir hata.
İnanılacak gibi değil. Hamilton birinciliğe çıktı.
İşte bunu anlatıyordum. İşte bunu anlatıyordum. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Red Bull'dan ateş fışkırıyor.
Birçok geçişin olması ama Felipe Massa'nın üst üste 3 sene şampiyon olması da herhalde unutulmazlar arasına girer. Çünkü hiç kimsenin beklemediği bir şey. Sürekli olarak Massa kazanıyor, hadi canım diyorsun. Yine Massa, hadi canım diyorsun, yine Massa kazanıyor. Ama unutulmaz sadece bir tanedir. O da Sebastian Vettel'le Mark Webber'in hadisesi ve Okay Karacan'ın anlatımıdır. Biraz ukalalık yapmama izin ver.
Peki bu sezon sence yine benzer bir sürpriz izleyebilir miyiz abi? Podyumda sürpriz simalar.
Yani dediğim gibi kaotik bir yarış olursa izleriz Irmak'cığım. Yani gerçekten yağmur yağarsa falan inanılmaz şeyler olabilir burada. İki takım arkadaşının yarışması lazım. Birbirleriyle yarışan pilot sayısı çok fazla değil. Ama kazanmak için her şeyini ortaya koymak isteyen pilotlar var. Mesela Verstappen'in burada feci şekilde kendini ispat etme çabasında olacağını düşünüyorum. Bir de Verstappen bir Türk hanımefendiyle çıkıyor. Yani sevgilisi bir Türk. Hani biraz kendini burada evinde hissedebilir. O açıdan Verstappen'e dikkat edilmesi gerekiyor. Agresif bir yarış yapabilir burada kazanmak için.
Sebastian Vettel Racing Point'te sence ne yapar?
İyi bir karar aldı. Racing Point'e çok şey katar. Sebastian Vettel gibi dünya şampiyonu olmuş bir pilotun böyle yeni bir brandle, Aston Martin'le yarışmış olması bir kere Formula 1 için bir kazançtır. Yani Vettel'siz bir Formula 1 çok doğru bir Formula 1 olmaz. Dünya şampiyonu orada olması lazım. İyi bir otomobil verirlerse ben düzenli olarak kürsüye çıkacağı kanaatindeyim. Yani düzen derken her yarış çıkmaz belki ama iki yarışta, üç yarışta bir üçüncülük, dördüncülük o civarda yer alır. Tabii otomobilleri iyi olursa. Ama o yılların tecrübesini bir şekilde aslında yarıştığı takıma getirecek. Ve start finish düzlüğünden önceki son virajdayız. Oldukça keskin bir dönüş var. Ve şuradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5 vitesler yükseliyor, hız yükseliyor ve korkunç bir gürültü oluyor şurada.
Burası en yüksek hıza ulaşacağımız yer.
Tabii turbo hibrit çağında geçmişteki o muazzam V8, V10 gürültüsünü duyamayacaksınız ama yine de kulaklarınıza tıkaçlarla burada yer almanızda fevkalade fayda var. Muhteşem bir.
Okay abi, sence tarihin en iyi pilotu?
Bence tarihin en iyi pilotu Ayrton Senna'dır. Sadece pilot değil, aslında bir iş adamıdır o. Yani işin her tarafına bakabilen bir kafaya sahiptir. İyi yetiştirilmiş bir çocuktur. Sporun içerisinde politika vardır ya, o politikadan nefret eden bir insandır. Sadece yarışmak isteyen bir insandır. Ayrton Senna, onu saygıyla anıyorum.
Mick Schumacher'den genel beklentiler ve senin beklentin ne abi?
Mick Schumacher babasının gölgesinde olacak ne yazık ki Irmak'cığım. Yani Schumacher soyadını mağlup edebilmesi için 6 tane dünya şampiyonluğu elde etmesi lazım. Yılları domine etmesi lazım. Bu devirde bu çok kolay değil. Ama başarılı bir iş çıkartıyor alt seride. Bu başarı iş ona muhtemelen sezon sonunda bir Formula 1 teklifi getirecek.
Peki abi, o zaman hadi biraz vites yükseltelim. Raikkonen mi Alonso mu?
Çok zor bir soru. İkisi de farklı özellikleri var. Beraber yaptıkları ilk yarışı söyleyeyim. Neredeyse Formula 1 lisansı bile yoktu Kimi Raikkonen'in. 6. bitirmişti Avustralya 2001'de Sauber ile. Minardi'si ile 11 veya 12. sıradaydı Fernando Alonso. Raikkonen'in yaptığı iş daha zordu. Bu arada 8. viraja girdik ve dönmeye başlıyoruz.
Evet, ünlü 8. viraj burası.
Evet, bir aldık. Düşünsene.
Etrafında bayağı geniş bir kum havuzu var aslında.
Evet, sürekli olarak dönüyorsun. Sürekli olarak boynuna bir G kuvveti geliyor ve bir türlü dönüş durmuyor. Dönü dön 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 dön, hala dönüyorsun ve 8. virajdan çıktın. Hızlı bir otomobille korkunç bir duygusu vardır. Ben burada Formula 1 pilotlarından birisiyle bir tur attığımı hatırlıyorum.
Nasıl bir deneyimdi?
İnanılmaz bir şeydi. Yani gerçekten bırak beni sağda, sen git işine birader diyesim geldi. Gerçekten çok zordu. <laughs> Jean Alesi'ydi galiba ama bildiğim Formula 1 aracı değildi.
Peki biz devam edelim. Schumacher mi Hamilton mı?
Schumacher.
Jean Todt mu Ross Brawn mu?
Ross Brawn.
Ron Dennis mi Toto Wolff mu?
Ron Dennis tabii ki.
Peki Mika Hakkinen 3 kelimede.
Cool. Tadında bırakmayı bilen, hızlı.
Schumacher 3 kelimede. Baba Schumacher.
Akıl, mantık, zeka. Hızı başka bir tarafa koyuyorum. Karizma. 3'ü, 4'ü, 5'i geçer. Sığmaz. Bence yani. Çok hayran olduğum için belki ondandır.
Abi az önce söyledin aslında, burada yağmur yağması belki de yarışı bambaşka bir sonuç doğuracak noktaya getirebilir. Sence yağmurda en iyi 3 pilot?
Tabii ki Lewis Hamilton, Max Verstappen, Kimi Raikkonen, bunlar öne çıkacak isimler. Yani Hamilton'la Max Verstappen'i izlemeye doyamayabiliriz. Biraz da otomobillerinin iyi ayarlanmış olması lazım.
Yavaş yavaş bu arada pite doğru da hareketlenebiliriz.
Evet, artık pit için zaten box, box, box dediler dikkat edersen kenardan bize. Bu turu atıp gidiyorum.
Pekala. Monaco mu Suzuka mı?
Tabii ki Monaco.
3 pilotla okey masasına oturacaksın. Masada kimler olsun Okay abi?
Abi mümkün mertebe işte Başarısız <laughs> pilotlar olsun isterim. Ötekiler beni çiğ çiğ yerler ırmak ya. Giancarlo Fisichella'yı ben severim. Çok büyük bir pilot değil ama o da kankam olsun. Onunla da birlikte olmak isterim.
Eşin yani okey masasında Fisichella mı?
Fisichella olsun tabii ki. Yani biz şeyler olalım biraz. Mütevazılar, yıldızlara karşı. Kazanırsak büyük olay olur. Severim Fisichella'yı ve çok tuttum da onu.
Sebastian Vettel mi, Lewis Hamilton mı?
Bu soruyu ben cevaplarsam büyük kavga çıkar yani. Büyük kavga var diye bağırırlar ve birçok insan tarafından ciddi şekilde aforoz edilirim Irmak'cığım.
Hiç girmeyelim mi?
Hiç girmeyelim o topa ama ikisi de gerçekten sıra dışı işler yaptılar. Çok kaliteli insanlar. Yani biraz Lewis Hamilton'ın halkla ilişkiler konusundaki başarısı benim ilgimi çekiyor. Orada ona artı puan veriyorum. Sosyal medyayı kullanıyor. Dünyadaki bütün olaylara karşı hassasiyeti çok kuvvetli bir isim. Sebastian Vettel ise çok fazla sosyalleşmek, sosyal medya kullanmak ve onun üzerinden yürümek konusunda istekli değil. Tam bir Alman kafası var ama bir Michael Schumacher Alman kafası değil. Daha belki de güncellenmiş bir Alman kafası var. İkisinin birlikte bir takımda yarışmasını açıkçası çok isterim.
Monza mı, Imola mı?
Ah, zor sorulardan birisi. Imola'da Senna'yı 94'te kaybettik. Imola deyince tabii ki Formula 1'i seven insanların yüreği sızlar biraz. Monza'da da ben bir yarış anlatırken bir görevli hayatını kaybetmişti. Michael Schumacher ağlamıştı Monza'da Senna'nın rekorunu kırdığı için. Aklımızda ikisi de çok farklı yönleriyle var. Ama ilk yerinde anlattığım yarış Imola 99 olduğu için herhalde Imola diyorum.
Schumacher Hakkinen rekabeti mi, James Hunt, Niki Lauda mı?
Ya bu soruyu bana sormaman lazımdı. Birini yaşadığım için, birini okuduğum için tabii ki yaşadığımı söylerim. Schumacher-Hakkinen rekabeti. Ama 98, 99, 2000, 2001 yani Hakkinen'in kaldığı dönem içerisinde. Önceleri zaten yavaş yavaş yükseliyorlardı.
Seni en etkileyen Formula 1 pisti?
Eski haliyle bir orman bölümü vardı oranın. Sonra oradaki ağaçları kestiler. İki farklı karakteri vardı pistin. Bir hızlı gidilen orman içi bölümü, bir de stadyum bölümü vardı. Yani iki tür ayar yapılırdınız. Bir hızlı pist ayarı, bir orta hızlı pist ayarı yapardınız. Dolayısıyla ayar yapmanın maharet gerektirdiği bir pistti. Eski Hockenheimring pisti. Orayı çok severdim. Deli gibi severdim. Ama Spa'da yarış izlemek, yarış anlatmak için Spa'ya gitmek, Belçika'da olmak özeldir. Yani hakikaten özeldir. Birinci sıraya tabii ki kesinlikle Hockenheimring, eski Hockenheimring'i koyarım.
Anlattığın en unutulmaz yarış?
1999 Avrupa Grand Prix'si yağmurlu ve sürpriz biten bir yarıştı. Johnny Herbert kazanmıştı Stewart Ford takımından, Jack Stewart'ın takımından. Rubens Barrichello da yine orada sürpriz bir şekilde takım arkadaşıydı. Piste çıkmıştı. Jarno Trulli Prost Peugeot pilotuydu. O da kürsüye çıkmıştı. 3 pilot kürsüdeydi. Üçü de beklenmeyen pilotlardı. O unutulmaz bir yarış olarak geçer. Bir de 2003 Brezilya Grand Prix'sini unutamam. Formula 1 tarihinde 700. yarış olarak tarihe geçmiş. Kazalar, restartlar, kürsüdekinin değil de daha sonra hesaplama yapılarak kürsüde olmayanın birinci ilan edildiği efsane bir yarıştı o da. O iki yarışı unutamam. Barrichello'nun 18. sıradan start alıp Yağmurlu havada kazandığı Almanya'daki yarışta, Hockenheim'deki yarışta oraya sıkıştırmak lazım herhalde.
Abi Mercedes'in domine ettiği bir sezon oluyor. Hatta Mercedes son yılları domine ediyor aslında. Rekabetin yeniden yükselmesi için sence gereken 3 şey ne?
Ben Formula 1'de bir kere yakıt ikmalinin geri dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence çok şart. Yakıt ikmali yanında bir tane de lastik savaşına ihtiyaç var. Yani iki tane lastik sağlayıcı var. Geçmişte Michelin ve Bridgestone'un yaşattığı gibi. Bir de bazı kuralları esnetmeleri ve büyük takımların özellikle para harcamalarını engellememeleri lazım. Harcama limiti koyduğunuz zaman birisi daha iyiyse açıyor gidiyor farkı. Bu üç bence olayı yeniden getirmeleri Formula 1 için benim açımdan güzel olabilir.
So box, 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 box.
Bu arada box, box, box dediler ve biz de İstanbul Park'ta pit alanına girdik.
Bir pist saat yönünde mi yoksa saat yönünün tersine mi dönmeli abi sence?
Burası saat yönünün tersi olduğu için ve ben de şu an Türkiye Grand Prix'sinde araç kullandığım için saat yönünün tersi daha iyi gibi geliyor bana.
Güzel bir sürüştü abi, teşekkür ediyoruz. Güzel bir tur oldu.
Bence de güzel bir tur oldu.
Abi bizzat tanışıp en etkilendiğin Formula 1 figürü kim?
David Coulthard'ı çok sevdim. Bir açılışına gitmiştik. David Coulthard masamıza geldi ve teker teker soru sordu, ilgilendi. Sempatikti yani bir İskoç'tan beklemeyeceğin kadar. Mika Häkkinen'e baktım. Mika Häkkinen de sadece soframıza geldi ve şöyle yaptı. David her soruyu sorduk. Her şeyi açık yürekli anlattı. Zaten o yüzden Formula 1'de hala yorumculuk konusunda en sempatik isimlerden birisi. Yani David Coulthard'dan çok etkilenmiştir. Ama kankam Ricardo Zonta'ydı. Çünkü o dönem bu adamlara yaklaşmak çok zordu. Bir gün Zonta'ya bir hayranının imzalaması için Türkiye'den bir şey götürmüştüm. İlginç, Zonta hayranıydı kız. Ya bunu imzalar mısın dedim. O imzalarken ne yapıyorsun, nerelisin, aa öyle mi, Türkiye severim meverim derken kanka olduk. Her gittiğimde Ricardo'yu arardım. Ne yapıyorsun, iyi misin, sohbet muhabbet ederdik. Dolayısıyla benim kankamdır. Yani Ricardo Zonta'yı çok severim. Çoğu unutmuştur ama ben unutmadım Ricardo Zonta'yı Irmak.
Şu ana kadar sence sezonun en iyisi?
Yani tabii ki Lewis Hamilton inanılmaz bir şekilde en hızlı turları yapıyor. Pole pozisyonlarını alıyor, yarışları kazanıyor. Hakkını yiyemeyiz yani, en iyisi Lewis Hamilton.
En büyük hayal kırıklığı?
Tabii ki Ferrari abi. Yani Sebastian Vettel. Önce Ferrari, Binotto yaptığı otomobil hiçbir iş yapamıyor. Pilot olarak da onlarla uğraşan Vettel desem vicdanım ona da el vermiyor. Ne desem boş.
Okay abi tabii mesleğinle alakalı da kafamda bazı soru işaretleri var. Mesleğe kaç yılında başladın?
1992 yılında başladım.
İlk canlı yayınını hatırlıyor musun?
Canlı yayınımı hatırlıyorum tabii ki. Yani radyo yayını yapmıştım. Futbol maçı anlattım. Ama ilk hakikaten benim heyecanlandığım, müthiş anı olarak kalan Fatih Terim'le 1993 yılında yaptığım ilk röportajım. İlk ekrana çıkıp röportajı Fatih Terim'le yaptım. Silivri'de oturuyordu. Telefon ettim. Ümit Milli Takım'ın hocasıydı. Geldi, giymiş, kuşanmış Ulus stüdyolarına TRT'nin ve oturduk. Ben heyecanlıyım dedim. Heyecanlanma. Ben senin abilerinle çok röportaj yaptım. Ben sana yardımcı olacağım. Ne istersen soracağım dedi. Söyledi, söyledi, söyledi. Konuştu. Güzel bir yayın oldu. Çıkışta da hocam dedim ben sık sık yine Ümit Milli Takım maçlarına giderim. A Milli Takım'a gelirsin Okay'cım dedi. Şimdiki aklım olsaydı ha derdim hemen Ümit Milli Takım'ın hocası A Milli Takım'da diye tweet atardım. Tabii tweet yok o zaman ama kulağıma A Milli Takım'ın hocası olacağını söylemişti. 3-4 gün sonra da bu sefer onun imza töreninde muhabir olarak çalışıyordum. Unutmam yani onu. Benim için ilk yayınım odur aslında.
Formula 1 yarışı anlatacağının haberini nasıl aldığını hatırlıyor musun?
Fuat Akdağ'ın çok işi vardı. Yöneticiydi artık gidip gelemiyordu. Bir Spiker arıyordu Kenan abi. Araştırdık biliyorsun, sen de o dönem oradasın. Hani insanlar gelip anlatmak istiyorlar ama anlatıcı değiller. Yani biliyorlar sporu ama anlatıcı değiller. Kenan abinin yanına gittim, dedim ki abi çok sıkıştık. Çok az bir süre kaldı. Ben sana yardımcı olayım abi dedim. Bu yarışı ben anlatayım. Sevabıyla günahıyla gitsin. Sonra kalıcı spikeri buluruz. Harikasın Okay, tamam dedi. İşte ben biraz çalıştım. Sonra yarışı, sıralama turlarını Brezilya 99'u anlattım Irmak. Çıktım, dedi ki bundan sonra Formula 1 spikeri sensin. Nuri Çolakoğlu da aynı şeyi söylüyor dedi. Ve üzerime kaldı ihale. Ondan sonra işte 2004'ün sonuna kadar NTV'de <laughs> yarışları ben anlattım.
İlk anlattığın Formula 1 yarışına nasıl hazırlandığını hatırlıyor musun?
Abi şimdiki gibi internet yoğun değil, bilgi akışı yok, hiçbir şey yok. Bir L'Ekip gazetesi vardı. Arkadaşlar sezon başına L'Ekip gazetesini almışlar. Orada takımlar, pilotlar, pilotların kaskları, detaylar, şampiyonada ne olmuş, ne bitmiş hepsi yazılıydı. Erkan bana dedi ki al dedi bu L'Ekip gazetesi dedi. Sen dedi bundan çalış dedi. Ben bir perşembe günü oturdum, sabaha kadar çalıştım. Cuma günü biraz baktım. Ondan sonra cumartesi sıralama turlarını anlattım. Yani ne takımların basın bildirileri, ne sürekli akan bilgiler, hiçbir şey yoktu. Sadece oradan takımların kasklarını ezberledim, çıktım ve anlattım. Şimdiki gibi nerede o kadar bilgi?
Televizyon mu, YouTube mu?
YouTube.
Bu arada YouTube'da PlaySpor adı altında güzel bir ekiple güzel işler yapıyorsunuz. Nasıl gidiyor abi?
Play Spor'da biraz biz televizyon, YouTube televizyonu yapmak istiyoruz. Daha çok canlı yayınlar yapıyoruz. Bazı özel bantlar yapıyoruz. Biraz eğleniyoruz aslında. Yani geçmişte yaptığımız işleri şimdi biraz daha özgür platform olduğu için renklendirerek yapıyoruz. Çok iyi gidiyor. Çok mutluyuz. Çok keyifliyiz. Formula 1 yapıyoruz. NBA yapıyoruz. <clears throat> Futbol yapıyoruz. Avrupa'dan futbol, Türkiye'den futbol. Çok mutluyuz yani. Belki de hayatımızın en mutlu günlerini Orkun Yazgan ve Melih Gümüşbıçak'la geçiriyoruz. Tabii Mustafa Tunçdemir de müthiş bir katkı sağlıyor bize.
Sence YouTube ve televizyonun en temel üç farkı ne?
YouTube'da özgürsün bir kere. Sorumluluk çok üzerinde. Televizyonda bir şekilde bir patron var ve patronun sana verdiği görevi yapıyorsun. Daha yaratıcı olmanı sağlıyor. Daha çalışkan olmanı sağlıyor. Daha çok insanla tanışmanı ve daha geniş düşünmeni sağlıyor. Bir anlamda özgürlük alanı YouTube.
Sana göre senin gibi olma hayalini kuran genç arkadaşların bu yolda karşısına çıkabilecek 3 engel.
Birçok engel var tabii ki. Bir kere biz bir az sayıdaki televizyonda çalışma şansı bulduğumuzda uzun süre orada çalışabiliyorduk. Artı yayınlar belli bir noktadan gidiyordu ve o yayınları siz yapıyordunuz. Şimdi hızlı bir devinim var. Dolayısıyla bu bir engel. İnsanların sosyal medyadan büyük baskı görmesi önemli bir engel. Yani bir şey yaptığınız zaman hemen sizinle ilgili olumsuz bir şey çıkabiliyor. Mutlaka çıkıyor ve bir adım geriye atıyorsunuz. Bizim başladığımız zamanda bir tepki varsa da o tepkiyi görmüyorduk. Tepki insanı geriye iter. Üçüncüsü de tabii ki en büyük tarafı ekonomik. Yani biz çok büyük üniversitelerden mezun olup üniversite mezunu olarak kazanacağımız paraları medyadan kazanıyorduk. Şimdi yani mühendis olmuş insan, iktisat bitirmiş, hukuk bitirmiş bir insan medyada çok para kazanamaz. Hayatı da idame ettirmesi lazım. Orada seçim yaptığı zaman genellikle okuduğu yönde ilerliyor. O yüzden o da bir engel gibi duruyor. Gemileri yakmak lazım.
Evet abi, seninle alakalı bazı futbolla ilgili sorular da kenara not ettim derken podyuma doğru da geldik.
Evet.
Anılar canlandı mı?
Anılar canlanmaz olur mu? Ne anılar var? İstanbul'un kralıdır Felipe Massa. Öyle bilinir. 3 defa çıktı oraya, birinci kazandı. Birinci olarak.
Bakalım 13-15 Kasım'da kim çıkacak?
Yani tahmin yapmak Serbest. Yani umarım sürpriz birisi çıkar. Yani burada favori pilotlar kazanmıyor. Buranın öyle bir özelliği var. Yani kim favori? Hamilton, kim Bottas, kim Verstappen. Hiç ummadığın birileri kazanabilir. Hiç burada favori pilot kazanmadı. Hiç favori olmayan pilotlar kazandı.
Hızlıca o zaman şu son soruları da senden alalım ve seni bu yoğunlukta artık özgür bırakalım.
Evet.
Ronaldinho'lu Barcelona mı, Henry'li Arsenal mi?
İkisini de anlattım. İkisiyle de şampiyon oldular. İkisi de heyecan vericiydi. Barcelona çok sık şampiyon olduğu için Arsenal'in şampiyonluğu daha değerliydi ama cevap vermem çok çok zor. Ama Ronaldinho çok özel bir adam ve onu anlatırken çıldırıyordum. Öbürünü anlatırken de çıldırıyordum ama Ronaldinho bambaşkaydı. Barcelona da bambaşkaydı. Herhalde 51-49 Ronaldinho.
Peki Cristiano Ronaldo'lu Real mi, Fenomen Ronaldo'lu Real mi?
Cristiano Ronaldo'lu Real. Barcelonalıyım ben biraz. Aslen Barcelonalıyız. <laughs> Barcelona'dan Real Madrid'e gelmesini buruk bir şekilde karşılamıştım. Ama Ronaldo yani hakikaten Real Madrid'li Ronaldo'dur. O yüzden küçük Ronaldo diyorum.
Yerinde takip ettiğin en büyük spor etkinliklerini bir çırpıda sayabilir misin?
94 Dünya Kupası'nda çok şey öğrendim. İlk gittiğim uluslararası turnuvaydı. İnanılmaz şeyler öğrendim orada. Amerika'nın futbola bakış açısı, yayıncılık, NBA'ye bakış açıları. O.J. Simpson case'de biz oraya indiğimiz anda Amerika'nın gündemindeydi. Şunu gördüm ki o efsane oyuncular O.J. Simpson'ın yaşadıkları, yani kovalamaca, helikopterle adam kaçıyor ve bütün dünya oraya kilitlenmiş. Dünya Kupası kimsenin umurunda değil. Hayata dair de çok şey öğrendim. Oradaki yaşama dair de çok şey öğrendim futbol dışında. Futbolun geleceğiyle ilgili birçok şeyi orada gördüm. 96 İngiltere unutulmazdır benim için. Gittiğim ikinci büyük organizasyon olarak söyleyebilirim. Ve tabii ki Formula 1 yarışları. 98 Dünya Kupası'nda NTV'nin en çok öne çıktığı işi yapmıştık. Bütün Fransa'yı elimizde bir jeneratörle, bir uydu anteniyle dolaşmıştık Kosova ile birlikte. Müthiş bir yayıncılık yapmıştık. Herhalde o da biraz süpürgeci olarak çalıştığımız turnuva olarak benim tarihimde yer alacaktır. Siz de o dönem NTV'de görüntüleri al, montajla yayınla işindeydiniz Irmak.
Evet abi, ne günlerdi. Peki o seyahatlerde başına gelen en kötü şeyi sana sorayım ve artık vedalaşalım.
Ya çok şükür hiç kötü bir şey başıma gelmedi. Yani hep iyi şeyler oldu. Ama komik şeyler yaşadık tabii ki. Yani yaşamadığım yani tabii ki olabilir.
Bizimle paylaşabileceğin var mı mesela?
Bir gün İsenjo diye bir kasabadayız. İran milli takımını izlemeye gittik. İran milli takımı Amerika'yı yenmiş falan, coşku var ama böyle bir köyde kalıyorlar. Oraya gittik. Yayın yapacağız. Milli takımın antrenmanını yapacağız. Antrenmanı yapacağımız yerde arkadaşlar bekliyorlar. Telefon geldi bana. Ben de şehirden oraya gideceğim. Kasabadan köye gideceğim. Telefonda bizim Zeynel vardı. Abi ne yapıyorsun dedi. İyiyim dedim. Gelmiyor musun? Geleceğim. Ne oldu dedi. Bizi polis tutukladı dedi. Niye dedim? Abi burada yayın yapmak yasakmış. Yayın yapmak yasak dedikleri yerde bir samanlığın yanı, ormanın ortası. Koşa koşa gittik. Ben derdimizi anlattım biraz. Ya dedim biz Türk televizyonuyuz. İran burada kazandı, haber için geldik falan. Ama burada izin almanız dedim ki ya burada ne izin alalım ki, burası orman abi. Olur da olmaz da en sonunda tamam dedi. Sarmaş dolaş. Son kareyi söylüyorum sana. Polis ekipleriyle biz böyle fotoğraf çektiriyoruz. Sonra polisler dedi bize de gönderir misiniz fotoğrafı? Sizi gidi sizi. Bu heyecan yaptığım, eyvah yandık dediğim bir olay. Onun dışında çok şükür çok kötü bir şey gelmedi.
Peki çok teşekkürler bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
13-15 Kasım'da burada İstanbul Park'tayız.
İstanbul Park'tayız. Hafta başından itibaren İstanbul Park'tayız.
Seni de daha çok görmek istiyoruz abi bu tarz yayınlarda.
Ben teşekkür ederim YouTube kanalına konuk olduğumuz için. Tiki Taka'ya beni ne zaman çağıracaksın diye her gün bekliyordum. Nihayet çağırdın. Mutluyum.
Peki abi, çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.